Ya böyle ders mi olur?
Ne?
Yani bu kadar ölümlü ders mi olur? doksan dokuzda yeteri kadar ölüm olmadı mı o ders için?
Bunu
Bu da mı ders olsun bize?
elbette oldu.
Biz derslerde, biz sürekli derslerdeyiz hocam. Biz o dersleri geçemiyoruz ama.
Aradan yirmi dört sene geçti.
Sınav kağıdı hep boş. Sınav kağıdı hep boş. İşte buyurun, sınav kağıdı ekranda. Tekrar gelsin, yönetmenimizden alalım sınav kağıdını. Maraş'ı görelim. Bu sınav kağıdı hocam. Ders dediniz ya az önce. doksan dokuz dersinin sınav kağıdı gelsin ekrana tekrar. İzleyicilerimiz tekrar bir görsün. Nasıl geçilemediğini o dersi. Buyurun, havadan görüntüler.
Maalesef millet olarak balık hafızasına sahibiz. Ee, bu hadi biz insan, vatandaş, sade vatandaş olarak buna sahibiz ama devletin aklı, devletin şeyi uzun vadelidir.
Vallahi balıkların bile, balıklar bile deniz altında daha güvende. Daha ama biz neleri konuşuyoruz değil mi? O nereden, bu nereden, o nereden, bu nereden? Hiçbir yerden değil. Topraktanız, toprağa gidiyoruz, doğru mu?
Doğru.
Bakın toprağa nasıl gidildi? Kim bunun sorumlusu? Kader mi? Tabiat mı? Hayır. Bunun sorumlusu, tekrar söylüyoruz, mühendisidir, inşaatıdır, ona onayını verendir. Kimse burada kıvırmasın, kimse de kalkıp da hayatınızı kurtarmak için şu açılarda durun, bu açılarda durun diye bunlara yaslanmasın. Hocamıza teşekkür ediyoruz. Biz mucizelerle devam etmek istiyoruz. Çünkü mucize için biliyorsunuz sevgili Gizem